Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bugün bayağı kalabalığız. Burada da bizim King Shark'ımız var. Yani kral köpek balığımız var. Kardeşim nasılsın?
Ben mükemmelim kaktüs adam. Hemencecik işimizi görelim.
Allah tamamla görelim, sıkıntı yapma. Arkadaşlar bugün çok enteresan bir olay olmuş. Vallahi birisi benim canım Şimşek kardeşime bizim buradaki King Shark'ın kafasına atmış. Vallahi King Shark bu duruma çok sinirlenmiş. Aynı zamanda Şimşek McQueen de. Ulan adamın dört lastiğinin dördü de patlamış.
Kardeşim ya, kim attıysa çabuk söylesin, hadi gidelim buradan.
Vallahi birader en az senin kadar ben de onu istiyorum. Vallahi benim işim gücüm vardı, oyun oynuyordum ya.
Of ya, yarışa da geç kalacağım.
Ben seni en önden sokarım kardeşim, hiç merak etme. Şu sorunu bir çözelim. Vallahi King Shark çok sinirli.
Suçlu kimse hemen aşağı atın yiyeyim.
Ha? Ona ne diyorlar? Birader öyle hemencecik yapmayacağız, merak etme.
Nasıl yapacağız?
Şöyle kardeşim, şimdi ben bunların hepsini sorguya çekeceğim. Buraya herkesi topladık. Burada bizim Godzilla'mız var, Robot King Kong'umuz var, Robot Godzilla'mız var ve King Kong'umuz var. Vallahi bunlardan biri yaptı. Yoksa bizim Şimşek McQueen'i kim kaldırabilir başka?
Birader bence Robot King Kong yaptı ama ben bir Godzilla'dan da şüpheliyim.
Dur birader ya dur, bunu kararı sen veremezsin. Vallahi ben vereceğim. Şimdi sıradan herkesi sorguya çekeceğiz. Hadi bakalım başlayalım o zaman.
Kaktüs, kaktüs buraya bak.
Hı? Lan bakayım kardeşim, ne oldu birader?
Birader susuz kaldım, aşağı su gönder.
Ulan birader az önce beş kova dökmüştüm lan, ne yaptın onlara, hiç su kalmamış.
Oğlum nefes alamayacağım, su gönder.
İyi tamam birader, of ya dur bir dakika. Şöyle şuradan bir tane göndereyim kardeşim, şöyle aşağı gelsin bakayım. Şuradan da bir tane göndereyim, vallahi dört kişinin dördünden de gönderiyorum kardeşim. Bir dakika arkadaşlar, hemen sorgumuza geçeceğiz ama önce şu kardeşimizi bir solayalım. Şöyle şuraya da koyduk. Şimdi şuraya da koyduk lan, geri aldım, şuraya da koydum, tamamdır birader. İnşallah artık yani inşallah doymuşsundur suya.
Oh, vallahi çok iyi geldi ya.
Öyleyse tamam birader, şimdi hazırsan o zaman ben sorguma geçeceğim.
Tamam sen sorgu geç.
İyi lan tamam, bir ara sana da Türkçe öğretelim ya, böyle Türkçe olmaz. Evet her zaman bu taraftan başlıyoruz, bir kere de bu taraftan başlayacağım. Alo Kiko kardeşim, uyuya mı kaldın yine? Birader uyan.
Ne oluyor ya birader, Allah Allah, nereye geldik?
Birader soluna bak.
Şöyle bakayım ha, kaktüs oğlum nereye geldim ben?
Birader of ya, vallahi seni ağacına alırken de uyuyordun, burada da uyuyorsun. Ulan vinçle aldık seni, vinçle hiç uyanmadın mı?
Ulan birader ben bir uyuyunca dört gün beş gün uyuyorum ya.
Oha birader sen ciddi misin?
Ulan eyvallah ya, çok ciddiyim oğlum ya. Vallahi benim de bir ağrımıyor değil ha. Vallahi vinci belime mi sapladınız?
Kardeşim seni ben beş vinçle taşıdık, beş. Vallahi çok ağır mısın öyle diyorlar.
Eyvallah ya öyleyim ulan, sadece muz yiyorum, nasıl böyle kilo alıyorum anlayamadım ki.
Neyse birader neyse, biz şimdi boş yapmayı bırakalım da yani bir an önce sorumuza geçelim.
Birader sor artık şu soruyu be, ne eveledin geveledin ha?
Sorumu şu, hı?
Kardeşim bir dakika sabret ya. Her şeyin bir sırası var kardeşim, sen bana karışma.
Ulan iyi be tamam.
Şimdi kardeşim sana dönelim. Birader bugün birisi bizim Şimşek McQueen'i aşağıda görmüş olduğunuz King Shark'ın kafasına atmış. Vallahi King Shark bu duruma çok sinirli. Ayrıca inanılmaz derecede kızgın.
Aşağı gönderin onları.
Vallahi bak görüyor musun yani sinirden sesi bile değişiyor bazen. O yüzden söyle bakayım birader, bugün saat üç civarlarında neredeydin? Yoksa yoksa Şimşek McQueen'i Shark'ın kafasına sen mi attın? Vallahi bizim kardeşimizin dört tekeri dördü de hemencecik patlamış. Birader bana bak ya, uyuma.
Birader pardon ya, uyuyakalmışım. Yok birader oğlum, ben bütün gün uyuyordum ya evimde. İstersen benim dayı oğluna sor.
Dayı oğlum ama o kim oğlum?
Ulan bizim Robot King Kong ya, ona sor birader, o da benleydi ya.
He, dur bir dakika sorayım Robot King Kong kardeşim.
Ulan söyle birader ya, ne oldu?
Birader yani bu bizim King Kong bütün gün uyuyor muydu bugün? Vallahi iki saattir bana öyle bir şeyler saçmalıyor.
Ulan ne bugünü kardeşim ya, sadece keşke bugün olsa. Adam dört gündür aralıksız uyuyor ya. Ulan yemek bile yemedi, biraz kilo da verdi he.
Ne? Kilo mu verdi? Şöyle birazcık inceleyeyim bakayım kardeşim seni. Oo, vallahi birazcık süzülmüşsün. Neyse birader tamam, vallahi senin uyuduğunu teyit ettiğimize göre inandım. Tamam bakayım şimdi uykuna geri dönebilirsin.
Eyvallah birader ya, vallahi çok ihtiyacım var uykuya. Hadi bakayım gidiyorum ben.
Tamam birader. Huna lan adam hemencecik uykuya daldı ya. Of ya ne yapacağım ben şimdi? O zaman sıradakine geçiyoruz.
Birader bir bulamadın gittin ha.
Birader bekle ya, sinirli olma. Bu işler sabır ister kardeşim, sabır. Sen bir görsen ben burada neler çözdüm neler. Şimdi doğruca Robot Godzilla'ya soracağız.
Ne soracağım birader?
Sana soracağım soru.
Suçluyu yiyeceğim, getirin onu bana.
Suçlu bir icat. Birader sakin ol demedim mi? İki saattir ben sana.
Vallahi yiyeceğim suçluyu.
Tamam birader yiyeceksin. Vallahi söz veriyorum elimle yedireceğim sana. Of ya bir sakin ol. Neyse nerede kalmıştım? Heh kaldığım yeri buldum. Kardeşim bu arkamda görmüş olduğun Şimşek McQueen biraderimizi birisi aşağıda bulunan şarkı kafasına atmış. Vallahi bizim bu King Shark çok sinirli he. Ulan bu bilinir yani köpek balığı adam. O yüzden kardeşim bu adamı sinirlendirmemek lazım. Zaten zar zor tutuyorum. Ayrıca bizim Şimşek McQueen'in tekerlekleri patlamış. Yani diyeceğim ki kardeşim bu Şimşek McQueen'i şarkı kafasına sen mi attın? Vallahi sen atmadıysan da kim attı söyle. Eğer yalan konuştuğunu sezersem veya hissedersem kardeşim vallahi altıdaki yeri kırarım, seni şarkıyı yem ederim. Vallahi hiç öyle demirim diye de bakma, şark senden daha güçlü.
Ulan birader pat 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 kat kafama vurdun ya. Az sabret, sakın konuş kardeşim. Şimdi anladığım kadarıyla birisi Şimşek McQueen kardeşimizi şarkın kafaya atmış.
Aynen öyle.
Yoksa sen mi attın?
Yok Şimşek birader, ben ne atacağım ya? Vallahi ben işinde gücünde adamım oğlum, ben kendi şehrimi yönetiyorum ya. Zaten dediğiniz şeyi dinledim ben yani, Burger King Kong'a sorduğunuz saati dinledim, üçte ben burada değildim.
Peki neredeydin birader? Yoksa Recep İvedik'le miydin?
Allah korusun birader, ne Recep İvedik'i ya. O sırada ben kendi çocuğuma uçmayı öğretiyordum ya.
Peki uçmayı nerede öğretiyordun bakalım?
Arkandaki ormanlık alanların tepesinde öğretiyordum kardeşim, havada.
Hmm, birazcık şüpheli geldi. Kardeşim sizi nerede kafanıza atmışlardı?
Birader şehrin içinde attılar ya. Vallahi bu adamla alakası yok gibi.
Birader nereden bileceğiz belki seni attıktan sonra uçup oraya gitmediğini?
Oha birader, o nasıl bir şüpheymiş öyle?
Ya birader böyle olacaksın işte. Her şeyi düşünmen lazım. Şimdilik bu şüpheli durumda.
Sen ne diyorsan öyle birader.
Tabii öyle olacak da vallahi sorguyu ben yapıyorum burada.
Oğlum beni sinirlendirme bak, vallahi şimdi seni çarparım he.
Tamam lan, ne sinirleniyorsun? Kardeşim şimdi sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Senin dediklerine ben birazcık inandım ama birazcık da şüpheliyim. O yüzden diğer herkesi de şey yapacağım, sorguya çekmem gerekecek. Ondan dolayı birader eğer yani en sonunda iki kişi şüpheli kalırsa seninle beraber vallahi ikinizi bir daha sorguya çekeceğiz.
Tamam birader anladım, gayet iyi gidiyorsun, İnşallah çözülür bu durum ya. Vallahi Shark birader sana da geçmiş olsun.
Eyvallah birader.
Tamamdır bakalım, şimdi doğruca Robot King Kong sana geldi sorgu kardeşim.
Ulan birader nasıl bir sorguymuş bu ya, Allah Allah ya, bit bit bitmedi ya.
Birader öncelikle nasıl bir sorgu geçirdiği kimseyi ilgilendirmez. Vallahi bu sorguyu ben yapıyorum, bir sıkıntı varsa söyle.
Yok birader ya, ne sıkıntısı olacak arkadaş. Hadi bakayım sor ne soracaksan.
Sorum şu birader. Bugün saat üçte neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa bize bir Şimşek McQueen'in şarkı kafasına sen mi attın? Benim canım King şarkımı sen mi sinirlendirdin yoksa, söyle bakalım.
Yok birader ya, tövbeler olsun, bu adamı kim sinirlendirmeye cüret eder ya. Ben saat üçte benim dayı oğluylaydım birader. Zaten eğer uyandırabilirsen kendine teyit edebilirsin ya.
Dayı oğlunu uyandırmak mı? Lan dayı oğlu kim?
Birader arkanda uyuyan devasa bir yünlü ayı var ya, o. O benim dayı oğlu işte ya. Vallahi benim canım ciğerim o.
Ulan siz iyice kafayı yemişsiniz, manyak mısınız? Ben bu adamı ne soracağım, adam baksana uyuyor. Vallahi sana da inandım kardeşim, tamam inanmış durumdayım.
Ulan vallahi ciddi misin kardeşim benim?
He vallahi ciddiyim. Sana inanıyorum birader.
Vay vay benim evladım, canım ciğerim kardeşim benim ya. Elini ayağını öpeyim kardeşim, eyvallah ya. Vallahi bu King Shark'la hiç yüzleşmek istemem.
Elim ayağımı öpme la. Teşekkür etme yeter birader. Zaten durumunu çok iyi anlıyorum. King Shark'la ben bile yüzleşmek istemem.
King Shark hepinizi duyuyor, ayıp oluyor.
Ay vallahi keşke kısık sesle söyleseydim. Pardon birader. Vallahi seni kastetmedik. Sen uslu uslu takıl orada bakayım. Şimdi geldik Godzilla'ya. Selamünaleyküm Godzilla biraderim.
Aleykümselam kardeşim, ne oldu?
Ulan ne oldu mu var? İki saatte ne konuşuyoruz biz burada? Ne diyeceğimi bence gayet iyi biliyorsun.
He birader ya, King Shark mevzusu mu? He anladım. Ee ne diyeyim?
Oğlum lan sen zaman kazanmaya mı çalışıyorsun yoksa? Ne demek ne diyeyim birader? De bakayım bana, bugün saat üçte neredeydin, ne yapıyordun?
Ne zaman oynaması birader ya? Bugün saat üçte işte şeydeydim. Ulan neydeydim ben ya?
Birader ben de işte onu sana soruyorum, neydeydin?
Kardeşim şüpheli birisi mi?
Hı? Bir dakika birader ya, daha ölçüyoruz, daha yolun başındayız, bir dur.
Ulan ya ne kadar zor işmiş bu ya. Vallahi ben hiç dinlenemem ha.
Dinlenmek ne alakalı?
Ulan ya dilim sürçmüş, dayanamak diyecektim.
Şöyle birader ya, vallahi yanlış yere konuşmayalım lütfen. Ulan beni lafa tuttun bak, adam düşünecek zaman kazandı he.
Pardon birader ya, özür dilerim, tamam ağzımı kapattım.
Of ya, nasıl anlayacağım şimdi ben?
Birader hadi ben güvenilirdim. Sen niye bana güvenmiyorsun?
Birader bu konu ciddi bir konu. Bizim buradaki King Shark'ın kafasına Şimşek McQueen biraderin Atmışsınız. Benim biraderimin canı acımış ya. Ayrıca oğlum bu adam göğe yeni geldi. Niye kafasına hemencik bir şey atıyorsunuz?
Ulan birader ya, isteyerek olmadı.
Ne? Ne diyorsun la?
Birader kendisi itiraf etti işte.
Oğlum sen bir dur karışma. Vallahi yumurtadan fırlayan tavuk gibisin ha kardeşim. Sürekli işime karışıyor.
Birader pardon ya, ben öyle hemencecik hızlı hızlı olsun diye çalışıyordum.
Oğlum bu işler öyle olmuyor işte.
Suçlu kimmiş birader?
Bak şimdi bir şey. Hı? Bir de oğlum ya bir soru sormayın bana. Vallahi ben gidiyorum sorgumu yapmaya. Vallahi bir kişi daha soru sorarsa beni direkt soru soran kişi aşağı şarkı atarım. Bak vallahi biraderimin de karnı acıkmıştı, öyle değil mi kardeşim?
Karnım çok acıktı.
Ya bakın görüyorsunuz mu? Ulan sen de uyuma be uyuma. Vallahi başım işte burada.
Birader ya, az önce ağzımdan kaçırdım zaten, daha da saklamanın mantığı yok.
Bence de birader.
Köye benden başka güçlü birisi gelince çok kıskandım kardeşim ya. Böyle bir anda karşılaştık, baktım adam böyle çok güçlü. Ben de tuttum McQueen'i, o anda fırlattım kafasına kaçtım. Vallahi özür dilerim McQueen.
Birader keşke daha önceden söyleseydin ya. Keşke uçuş moduna geçseydim.
Oğlum ne bileyim ben ya.
Birader madem kendi ağzınla itiraf etti. Yani şimdi buradakilerin de hakkına giremeyiz. Mecburen seni aşağı atacağım birader, hazır mısın?
Hazırım birader, hazırım, hadi at bakayım.
Oley yemek geliyor yemek.
Bu adam da iyice seviniyor ya, of. Neyse sağlam bir güreş geçirelim.
Siz ne yaparsanız yapın birader. Hadi bakalım atıyorum seni aşağı. İşte geliyorum birader, hadi bakalım şöyle seni aşağı atalım bakalım.
Aa, ulan nereye düştüm ben ya böyle, her yer su, iğrenç.
Sen benim karnıma bir şey mi dedin? Bir dakika, karnım da çok acıkmıştı, seni bir yiyeyim.
Gel lan gel, yiyebiliyorsan gel ye.
Yiyeceğim yiyeceğim herkese yiyeceğim.
Vallahi arkadaşlar bunlar aşağıda böyle mal mal kavga edecek herhalde, birbirlerini dövecekler. Ben bu kavgaya hiç karışmayacağım. O zaman arkadaşlar bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım kaktüs Adam ailesi, hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.